Çocuklar ne yapıyorlar? Çocuklar değişik. Rekler çok güzelmiş. Rekler kaldık. Bir ne geldiğinizde böyle bir şey Şöyle değişik değişik. Her yani erkekler bu renk. Şu da o renkler gibi. Ayı, ayı, Yeşil, yeşil. Bak, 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 Biliyorsunuz mağaram. Mağara vermiş. Mağara vermiş. Sen mağara vermişsin. Sen, sen mağara vermişsin. Ben, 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 ben mi? Eşim. Sen de istiyorsun. Sen mağara vermişsin. Sen, sen, sen? mağara vermişsin. Ben mağara aldım tamamen. Bak bir. 9-60 saat. Bir çocuk geleceğim. Orada kızlar var. Polis diye sen de iyi bak. Gençler. Polis değil. Düğünün gücünün. Gel. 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 Çocuklar. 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 Hadi bir. Güle güle kullanın. Güle güle kullanın.